Bakalım, hoş geldiniz. Bugünkü melekler neler söylüyor size? Bugün melekler neler söylüyor? Dünyana ışık ver diyor. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyana yansıyacak. Dünyana ışık ver. Olumlu düşün. Aydınlat ki o ışık da senin dünyanı yansıyacak. Sen ortalığı aydınlatırsan senin dünyan da aydınlatır. Yani bilgilerini etrafa ver, yay diyor. Ve bereket gelecekmiş. Evren sana sevgini, sevgisini ve tüm bereketini sunuyor. Kollarını aç ve al. Evet, bu dünyana ışık ver sözü etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Yani herkese yardım et, herkese bilgi ver. Sonra da o sana yansıyacak. Zaten bereketlenecekmişsin böyle bir niyetle. Ve güç sende diyor. Gücünü eline al, gidişata, kuşkuya ve tüm korkularına dur de diyor. Yani evet canlarım. Kazanacaksınız. Olumlu düşünün. Etrafınıza bilgi saçın. İnsanlara yardım edin. Bu yaptığınız yardımlar size bereket olarak dönecek ve güç sahibi olacaksınız diyor. Niyetinizle alakalı tabii, herkes niyetini biliyor. Evet canlarım, kendinize iyi bakın.